Hoş geldiniz. Bu videoda 19 Nisan 2025 altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Kanala seyban olup videoyu beğenebilir misiniz? Teşekkür ederim. Altın fiyatları, gram altın, alış fiyatı 4115 TL 32 kuruş, satış fiyatı 4161 TL 12 kuruş. Çeyrek altın, alış fiyatı 6742 TL, satış fiyatı 6788 TL. Yarım altın, alış fiyatı 13.483 TL, satış fiyatı 13.576 TL. Tam altın, alış fiyatı 26.884 TL, satış fiyatı 27.049 TL. Cumhuriyet altın, alış fiyatı 27.608 TL, satış fiyatı 27.754 TL.